Manyetik alan örneklerinden hangilerinde meydana gelir? Mıknatıslarda tabii ki vardır. Akım geçen iletkenin çevresinde yine arkadaşlar akım geçiyorsa N S kutbu oluşacaktır. Dünyanın çevresinde, evet arkadaşlar dünyanın çevresinde de vardır. Bu sayede pusulalar çalışır. Cevabımız E seçeneği olacaktır. Mıknatıslarda manyetik alan çizgileri N kutbundan başlar, S kutbunda sonlanır değil arkadaşlar. N'den S'e doğrudur ama orada başlayıp biter diye bir şey söyleyemeyiz. Birbirini hiçbir zaman kesmez, doğru. Kapalı eğrilerdir. Evet, bu da doğru arkadaşlar. Yanlış olanı sorduğu için cevabımız A seçeneği olacak. üç mıknatıs arasında meydana gelen manyetik alan kuvveti çizgileri modeli yukarıdaki şekilde verilmiştir. Arkadaşlar bildiğimiz üzere N kutbundan S kutbuna doğrudur. O zaman arkadaşlar K N'dir. Burası S'tir. S kutbu arkadaşlar N kutbunu çeker. O yüzden L de N'dir. Zaten N'den S'e doğru olduğunu görebiliyorsunuz. Burası arkadaşlar S olduğuna göre birbirlerini ittikleri için burası da S olacaktır. Burası da arkadaşlar o zaman N olur. K, N, L, N, M, N olduğu için cevabımız B seçeneği olur. Bir mıknatıs maddelerinden hangilerine etki eder diye sormuş arkadaşlar. Nikele etki eder, cama etki etmez, kobalta etki eder. Cevabımız D seçeneği olur. Yukarıdaki şekillerin hangilerinde manyetik alan çizgileri doğru çizilmiştir diye sormuş. Arkadaşlar manyetik alan çizgileri N kutbundan S kutbuna doğrudur. Bu yüzden arkadaşlar şekil bir doğrudur. Şekil ikiye baktığımız zaman S'ten N'e doğru çizilmiş. Bu yüzden yanlıştır. Şekil üçe baktığımız zaman arkadaşlar S'ten N'e doğru çizilmiş. Bu yüzden yanlıştır. Cevabımız yalnız bir A seçeneği olacaktır. üç mıknatıs ipek iplerle tavana asıldığında yukarıdaki gibi dengede kalıyor. Buna göre mıknatısların X, Y, Z kutuplarının işaretleri aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş. Arkadaşlar burası N ise burası S, burası S ise burası N olacak. Çünkü zıt kutuplar birbirini çeker. Burası S ise burası da S olması gerekiyor. Çünkü aynı kutuplar birbirini iter. Burası da ne olabilir arkadaşlar o zaman? N olacaktır. O zaman X'e N dersek Y ne olacaktır arkadaşlar? N olacaktır. Bu yüzden A seçeneği olmadı. B seçeneğine baktığım zaman N ise N oldu. Z ise o da N olması gerekiyor. Bu yüzden bu da yanlıştır. C seçeneğine baktığımız zaman N ise N, o da N. Üçü de N olduğu için cevabımız C seçeneği olacak. Özdeş K ve L mıknatısları şekildeki sürtünmesiz yatay düzlemde plastik iplerle duvara bağlanmıştır. Buna göre T bir bölü T iki oranı kaçtır? Arkadaşlar birbirlerini mıknatıslar eşit miktarda çekerler. Eşit miktarda çektikleri için T bir ve T ikideki gerilmeler eşit olur. T bir ve T ikideki gerilmeler eşit olduğu için arkadaşlar oranlarımız bir olacaktır. Örneğin T birdeki on ise T ikideki de ondur. Sadeleştirdiğimiz zaman bir olur. Cevabımız E seçeneği olacaktır.
Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur demiş. K mıknatıstır demiş. Arkadaşlar K demir olabilir. E, kobalt olabilir. Çünkü arkadaşlar mıknatısı dem, e, mıknatıs demiri de çeker. Bu yüzden K e, birinci öncülümüz kesin değildir. L mıknatıstır demiş arkadaşlar. Evet, mıknatıstır. Çünkü itmiş. İttiğine göre arkadaşlar burası S ise burada S'tir. Burada N'dir. Yani aynı kutuplar birbirini iter. Bir numaralı mıknatısın kutupları ters çevrilirse K'yı iter demiş arkadaşlar. Bir numaralı mıknatıs ters çevrildiği zaman eğer demirse yine çekecektir. Bu yüzden arkadaşlar üçüncü öncülümüz de kesin değildir. Cevabımız arkadaşlar yalnız iki B seçeneği olacaktır. Buna göre T ip gerilmesini arttırmak için mıknatıslar arasındaki D uzaklığı azaltılmalıdır. Evet arkadaşlar, azaltırsak birbirini etki etmeleri daha da artacaktır. K mıknatısının kutupları ters çevrilmelidir. Arkadaşlar K mıknatısını ters çevirirsek burası S olur. S S'i ittiği için ne yapacaktır arkadaşlar? Gerilme azalacaktır. Bu yüzden yanlıştır. L mıknatısının kutup şiddetleri arttırılmalıdır demiş. Evet, kutup şiddetleri arttırılırsa arkadaşlar yine ne yapacaktır? Birbirini daha çok çekecektir ve birbirini daha çok çektiği için T ip gerilmesi artacaktır. Cevabımız D seçeneği. Bir çubuk mıknatıs tam ortadan şekildeki gibi kesilerek iki eşit parçaya bölünüyor. Arkadaşlar burası N kutbuysa yine burası N kutbu, burası S. Burası arkadaşlar yine N, burada S olacaktır. Bu yüzden arkadaşlar bire N dersem iki S, üç N, dört S olur. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Buna göre T bir, T iki ve T üç arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir diye sormuş. Arkadaşlar N kutbu S, S kutbunu çeker. İkisi de birbirini çektiği için en fazla gerilme T ikide olur. E, T üç de demiri çeker. Ama arkadaşlar buradaki mıknatıs çekmesine rağmen demiri arkadaşlar bir mıknatıs kadar çekmeyecektir. Çünkü sadece mıknatıs demiri çektiği için gücü ikideki kadar fazla olmayacaktır. Bu yüzden ikinci sırada T üçümüz var. En az olan ise arkadaşlar T birdir. Çünkü aynı kutuplar birbirini iter. İttiği için arkadaşlar T birdeki gerilme çok az olacaktır. O yüzden arkadaşlar T iki, T üç, T bir şeklinde sıralandığında cevabımız C seçeneği.